Aldım, evet. Peki ben bunu neden aldım? Yeni serimize hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz allıklar. Neden böyle bir seri yapıyoruz şu an, bunu sorgulayacağız. Arkadaşlar, ben de çok fazla ürün olduğunu <laughs> fark ettim bazı şeylerde. O yüzden ben de dedim ki bunu en iyi değerlendirmenin yolu yorum yapmak. Size kullandığım, kullanmış olduğum toplam 8 tane allık hakkında yorum yapacağım. Reklam yok. Kendimce en düşük puanlıdan en yüksek puanlıya doğru ilerleyeceğim. O zaman ne diyoruz? Gönder gelsin. 8 numaramızda pastel cream blush allık var. Krem bir allık. Benim ilk allığımdı. Çok severek kullanıyordum. Ancak birazcık uçucu. Kalma seviyesi çok düşük bence. Aslında rengi bana uyuyor. Şöyle göstereyim. Cildim biraz yağlanıyor gibi bunu kullandığımda. O yüzden pek sevdiğim bir ürün değil. 7 numara. Beaulis Bloom It. Biraz çalkalıyım. Böyle bir yapısı var. Yoğun bir pigmenti var. Ancak kalıcılık seviyesi gerçekten düşük. Benim için 7 numarada. Çünkü daha güzel allıklarım var <laughs> bence. Ay, video çok uzun olacak sanki. <laughs> Sırada 6 numaramız. Phoebe. Puding allık. Lip and Cheek olarak geçiyor zaten. Yurt dışından arkadaşım getirdi benim için bunu. Rengi nedeniyle kullanamadım. Şu şekilde. Bu Blackpink'ten Jennie'nin kullandığı, o dönem popüler olduğu için aldığım bir üründü. Blur etkisi, matlık verdiği için, parlamadığı için çok hoşuma gidiyordu. Ancak renk nedenli 6 numaraya gidiyor. Bay bay. Uf, 5 numara.